Herkese merhaba. Sizlere bu ders seviyeleri öğretmeye çalışacağım. Seviyeler dediğimiz zaman aklımıza bin türlü şey gelebilir ama benim bahsettiğim seviyeler siyah beyaz doygunluk seviyeleri. Bu aşağı yukarı kontrasta ve parlaklığa benzer şeyler ama anlattığımda anlayacaksınız, biraz daha komplike bir durum. Ondan önce size Channels'ı göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz üzere şimdi tıkladım üstüne. Channels bizim renk kanallarımız. Gördüğünüz üzere üçü de seçili olduğu için, yani red, green, blue, yani kırmızı, yeşil ve mavi seçili olduğu için RGB'miz de seçili olarak gözüküyor. Örneğin ben red'i kaldırdığımda bunu yeşil ve mavi karışımı bir şey görebilirsiniz. Green'i kaldırdığımızda ise siyah beyaz bir şey görüyorsunuz. Bu da tek başına blue'yu bize göstermediği anlamına geliyor. Sadece renkler birbirine mix olduğu zaman gösteriyor. Ve Photoshop tek kanalı gösterdiğimizde neden bunu siyah beyaz gösteriyor? Şunu şu şekilde açıklayayım. Photoshop kanalları gösterirken sadece 1 ve 0, yani siyah veya beyaz olarak gösteriyor. Burada blue'ya tıkladığımızda siyah gördüğünüz yerler blue, yani mavinin renk olarak içine girmediği yerler. Beyaz olarak gördüğünüz yerlerde, yani aydınlık bir şekilde seçebildiğiniz yerlerde blue renginin, yani mavi renginin de içine dahil olduğu yerler. Green'e bastığımda da yine yeşilin dahil olduğu her yeri görebilirsiniz. Bunun kırmızıyla karışması sonucunda da en son resmimizin bu halini elde ediyoruz. Bunu öğrendikten sonra size Levels'ı göstermek istiyorum. Yine imaj sekmesine tıklayarak Adjustment'a geliyorum ve buradan Levels'ı tercih ediyorum. Şimdi Levels panelini görüyorsunuz. Ben Levels'ı buradan da ayarlayabilirim ama daha önceki derslerimde anlattığım gibi resmin ayarlarını buradan yaptığımda ve kaydettiğimde, biz de bu resmi kaydettiğimizde eğer elimizde tek bir kopya varsa bu bizim için çok büyük bir problem olur. Çünkü biz bu işlemi geri alamayız. O yüzden ben şimdi bu Levels'ı kapatıyorum ve sağ tarafta panellerimizde bulunan Adjustment'ın altından Levels'a basarak yeni bir katman oluşturuyorum. Bu katman bizim resmimizin üzerinde Levels, yani seviyeler ayarlarını yaparken yeterince yardımcı olacaktır. Şimdi size en üstten en aşağı doğru Levels'ın ne olduğunu anlatmaya çalışayım. Yukarıda presetler var. Bu presetler Photoshop'un daha önceden bizim için hazırladığı bazı nasıl diyeyim, level setleri bunlar. Biz buradan istediğimizi seçerek daha önceden hazırlanmış olduğu, Photoshop'un bizim için hazırlamış olduğu ayarlara erişebiliriz. Ama biz bunu default yapacağız şimdi. Onun altında kanallarımız var. Her kanalımızın level seviyelerini, yani levellerini, seviyelerini ayarlayabileceğimiz ayarlayabileceğimiz için bunları koymuşlar. Biz RGB olarak seçiyoruz ve bu bize bütün levelleri istediğimiz gibi ayarlayabileceğimiz anlamına geliyor. Şimdi şurada görmüş olduğunuz diyagramımız var. Bu diyagram bizim resmimizde ne kadar siyah ve ne kadar beyaz olduğunu ve midtonların hangi yoğunlukta olduğunu gösteren bir diyagram. Bu diyagram kısmı biraz karışık. O yüzden beni iyi dinlemenizi istiyorum. En sağda bulunan ok bizim highlightlarımızı gösteren oktur. Ortadaki mid tonlarımızı yani orta tonları ve en soldaki de shadow yani gölgelerimizi gösteren oktur. Şimdi bunları ayarlarken dikkat etmemiz gereken bir şey var. Örnek olarak highlightları şöyle kısayım ben. Gördüğünüz üzere kısmama rağmen resim inanılmaz parlıyor. Bunun sebebi de bizim en sonda bulunan yani bu highlight'ımızın yaslandığı nokta bizim beyazlarımızın en üst noktası. Highlight'larımızın en üst noktası. Ve bu yüzden biz bu noktayı aşağı çekerken biz daha erken bir nokta belirtmiş oluyoruz Photoshop'a. Yani diyoruz ki bizim son noktamız burası. Öyle olunca Photoshop ne yapıyor? Bundan sonrasını beyaz olarak görmeye başlıyor. Yani resmimizin belirli bir parçasından sonrasını artık beyaz olarak tanımlamaya başlıyor. Biz bunu kısarken buna bir limit koymuş oluyoruz. Yani diyoruz ki bizim beyazlarımız burada, beyazlarımız maksimum buraya kadar diyoruz. Yani bundan sonrasını artık Photoshop beyaz olarak görmeye başlıyor. O yüzden biz bunun seviyesini en son seviyeye getirdiğimizde, yani Photoshop'un resmimizi tanımladığı hale getirdiğimizde resmimiz normal gözüküyor. Ancak biz seviyeyi azalttıkça beyaz seviyesini, geriye kalan renkleri komple beyaz olarak gördüğünden resmimiz açılmaya başlıyor. Hatta daha ileri gittikçe de resmimizin komple beyaza dönüştüğünü görebilirsiniz. Çünkü diyoruz ki artık hani gölgelerin bile olduğu yerde bizim beyazımız var diyoruz. O yüzden de resmimiz böyle iğrenç bir hal alıyor. Ben reset tuşuna basıyorum ve ayarları tekrar resetlemiş oluyorum. Şimdi Midtones kısmına gelelim. Midtones kısmı da şu şekilde işliyor. Midtones yani bizim orta tonlarımızı Photoshop kendine göre tam ortada bir oran belirlemiş. Yani highlight ile uzaklığı ve shadow ile uzaklığı belirli bir ölçüde Photoshop'un hafızasında saklı ancak bize tam ortada göstermiş. Biz highlight ile midtone arasını uzattıkça diyoruz ki bizim highlight oranımız shadow oranımıza göre daha fazla. Şu şekilde, yani şu alan daha fazla olduğundan Photoshop diyor ki ha o zaman burada daha çok beyaz olması lazım. İşin içine daha çok beyaz katmaya başlıyor. Öyle olunca tabii böyle büyük ayarlar yaptığımızda tabii yine resmimiz bozuluyor.
Bunlarda küçük ayarlamalar, mikro ayarlamalar yapmak gerekiyor. O yüzden ben size şu an göstermek için biraz fazla geniş kullandığımdan dolayı resmimiz bozuluyor. Yine shadow'larımıza, yani gölgelerimize de aynı mantık işliyor. Şimdi gölgelerin bu en son noktada bulunan yeri maksimum seviyesi. Yani en fazla gölgelerimiz bu kadar bu resimde. Biz bunu sağa çekmeye başladığımızda diyoruz ki bizim limitimiz orası değil. Bizim shadow'larımız buradan başlıyor. Yani burada olması gereken shadow'larımız aslında burada diyoruz. Yani biz resmin daha aydınlanmaya başladığı noktadan itibaren resmimizin gölgelerini başlatmış oluyoruz. Böylece ne oluyor? Resmimiz kararmaya başlıyor. Resmimizin mid-tone'a doğru giden tonları da kararmaya başlıyor. Yani biz Photoshop'a resmimiz aslında bizim daha karanlık demeye çalışıyoruz ve bundan sonrasını da siyah olarak görmeye başlıyor Photoshop. Bu yüzden resmimiz kararıyor. Hatta daha çok karartabiliriz. İyice kararttığımızda çok az bir mid-tone, çok az bir highlight görebiliriz. Geriye kalan her şey şu anda shadow, yani gölgeye dönüştü. Ben bunu normal hale getirdiğimde tabii her şey düzeliyor. Şimdi alttaki bu çubuğun ne işe yaradığını size anlatmaya çalışacağım. Bu alttaki çubuk bizim fotoğrafımızda şu anda var olan en yüksek gölge seviyesini ve en yüksek aydınlık seviyesini belirten araçtır. Bunu şu şekilde açıklayayım. Mesela beyaz olan yer bizim şu an fotoğrafımızda şu görmüş olduğunuz, atıyorum en parlak yer şu an beyaz olan görünen yer. Ve siyah olan yerde en karanlık, işte şu aradaki en karanlık yeri düşünelim. En karanlık yer de orası. Şimdi biz burada bir limitlendirme koyabiliriz Photoshop'a. Diyebiliriz ki bizim en karanlık gölge seviyemiz, yani resmimizde görünen en karanlık gölge seviyemiz en son seviye olmasın. Bizim gölgelerimizi biraz aç diyebiliriz biz Photoshop'a. O zaman ne yapıyoruz? Biz gölge seviyemizi belirli oranda sınırlandırmış oluyoruz. Yani maksimum gölge seviyemizi atıyorum 36'ya getiriyoruz. Böylelikle Photoshop bundan sonrasını gölge olarak saymıyor. Bundan sonrasını yani en son maksimum gölge seviyesini buraya kadar getirmiş oluyor. Aynı şekilde bunu highlight'ları da yapabiliriz. Maksimum aydınlık seviyesini kısabiliriz. Onun için de bunu biraz aşağı çekebiliriz.
Gördüğünüz gibi fotoğrafımız hafif griye doğru gitmeye başladı. Çünkü biz beyazları kıstık. Maksimum beyaz seviyesini kıstık. Ben şimdi bunları geri alıyorum. <clears throat> Dilersem bu ayarları kendim yapabilirim. Ben bu fotoğrafta bir ayar yapacak olsam ne yapardım? Çok hafif gölgeleri kısardım açıkçası. Ondan sonra biraz daha şöyle fotoğrafımı highlightlarını açardım. Biraz daha shadow'larını düşürür. Daha böyle kontrastlı bir fotoğraf almak isterdim. Auto yaptığımız zaman da Photoshop bizim için kendi standartlarında bir ayar yapıyor. Photoshop'a göre de Photoshop highlight'ları biraz kıstı. Midtone'ları da birazcık daha shadow'lara yaklaştırdı. Tabii bu Photoshop'un kendi belirlediği seçenek. Siz auto yapabilir veya bunu istediğiniz şekilde kendiniz de uygulayabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Levels'ı tam olarak kullanabildiğiniz zaman, Levels'ı gerçek manada kullanabildiğiniz zaman gerçekten faydalı ve güçlü bir araç olduğunu göreceksiniz. Çünkü birçok fotoğrafı RAW olarak çektikten sonra siz ham haliyle çok bir şeye benzemediğini görebilirsiniz açıkçası. Ancak siz level ayarlarını düzgün yaptıktan sonra ve color filtrelerini, color balansını düzgün bir şekilde yaptıktan sonra resminizin istediğiniz noktaya resminizi getirebilirsiniz. Bu dersimizde level yani seviyeleri öğrendik. Midtone, highlight ve shadow'ların seviyelerini nasıl değiştirebileceğimizi öğrendik. Bir sonraki dersimizde yine ileride çok işimize yarayacak olan curve öğreneceğiz.